Bazen böyle oluyor. Bu yeteneğim çocukluktan beri diyebilirim. Çünkü küçükken ilkokula giderdik. Maddi durumumuz olmadığı için top alamıyorduk. Öyle çorap morap şey yapardık. Böyle futbol topu gibi yuvarlak yapardık. Onlarla sekerdik. Tabii o yetenek oradan gelme. Yani hani bu yetenek öyle bir senede, iki senede diye bir şey yok yani. Çünkü o kovayı futbol topu gibi sektiriyorum. Hatta bazı sosyal medyada da soruyorlar bana. Profesyonel futbolcular bu kovayla senin yaptığını futbol topuyla yapamıyorlar. Sen bu kovayla nasıl böyle yapıyorsun? Tabii o çocukluktan yani bir de Allah'ın verdiği bir yetenek. Üstüne de tabii çalıştım, çok çalıştım yani böyle 2-3 sene bayağı zaten 10-15 sene 20 senedir ben inşaat işiyle uğraşıyorum, alçı boya işiyle. Boş zamanlarımda mesela öğlenden sonra 1-2 saat dinleniyoruz. O 2 saat ben mesela 1 saat dinlenmiyorum. Kendime böyle kovalarla sektiriyorum. Sosyal medyaya atıyorum. Öyle yani bayağı da izlenme oluyor yani 10 milyon, 20 milyon.
Hiçbir futbolcu olmayı düşündün mü?
Tabii ben yani zaten hani futbolcu olmayı gerçekten çok istiyordum. Olmadı yani. Urfaspor'da da ben hani başladım B Genç'te o zaman. 2002'de falandı. 2001 falan. O zaman biraz yaşım geçmişti tabii. Dedi sen zor yani dedi. Senin yeteneğini görmem lazım. Çok yetenekli olsan seni alırız dedi. Gittim seçmelere gittim dedi tamam seni alıyoruz. Bir sene falan bir sezon oynadım. Tabii tam bir sezon değildi. Ondan sonra seçmelere gittik. Seçmelerde kırmızı kart bana verdiler. Yani normalde Malatyaspor'a gidecektik. Orada Urfaspor bizim takım oraya gidecekti. O zaman B Genç'ti. Tabii kırmızı kart yediğim için beni şey yapmadılar. Tabii boş yere kırmızı kart hiç 90 dakikada adam yani ben hiç küfür etmedim. İki kişi tutamıyorlardı beni. İki kişi beni çekince dedim şey yapın. Yani dedim hani saygılı olun falan dedi. Ne yapıyorsunuz falan dedi. Hocam bize küfür ediyor. Ben öyle bir şey söylemedim. Hakem de direkt kırmızı kartı bana verdi. O hayalim orada bitti zaten. Şeye gidemedim, seçmelere gidemedim. Orada bıraktım zaten.
Sonra da inşaata böyle.
Ondan sonra aynı inşaatlarda kovayla öyle sektire
Kaç yıldır mesela kovayı sektiriyorsun?
yani hemen hemen 10 yıl oldu.
10 yıl.
He, zaten küçükken de taş maçlarla, çorap moraplarla şey.
Urfalı Maradona ismini kim taktı?
Urfalı Maradona o ismi kendi kendime, ben kendi kendim yani şey yaptım. Tabii ilk önce yerli Maradona şey yaptım. Ondan sonra sosyal medyada herkes Urfalı Maradona Maradona deyince Urfalı Maradona oldu.